Herkese merhabalar. Bugün sizlerle birlikte Limit Yayınları Tyt Coğrafya El Kitabı'nı inceleyeceğiz. Kitabımız kapağı bu şekilde. Limit'in kalın kapaklıları zaten hep böyle kapağı oluyor Limit'in. Her neyse, hemen başlayalım. Öncelikle kitabımız video anlatım desteklidir ve TYT'ye girecek tüm YKS adayları için de uygun bir kitap. Başlarsak hemen. Kapağımız bu şekilde. İçindekiler kısmına bakacak olursak tüm TYT konuları burada mevcut ve gayet de güzel anlatılmış. Kitap ilk başta haritalar kısmıyla başlıyor. Buradaki yerleri buraya götürüyoruz falan. Hızlı hızlı geçiyorum. Birinci bölüm doğa, insan ve coğrafya diye devam ediyor. Böyle kitabı göstermek amacıyla hızlı hızlı tüm sayfaları göstereyim. Ayrıca tüm her şeyin de cevap anahtarı altta veya son sayfalarda mevcut. Kitabın bir güzel yanı da burada isabet sorularının olması. Peki bunlar ne? Bunlar da ÖSYM'nin sorduğu ve limitin ona yakın tutturduğu sorular. Bunlar da gayet güzel bir şekilde verilmiş. Ve en başta gördüğümüz haritaları anlamış mıyız diye de son testlere yine haritalar koymuşlar. Bu da gayet güzel bir ayrıntı olmuş. Kitabımızın fiyatı 40 lira civarında. Gayet güzel bir kitap. Tekrar söyleyeyim, tüm TYT'ye girecek olan arkadaşlar için uygun bir kitap.